Sen geç ya. Senin karın çoluğun çocuğun faydalan. Ne biçim
Sıkmadın mı köşkte? Ne yapıyorsun? İstiyorsanız yapayım ben burada reklam.
Çekildik evet. Şey yaptık, rica ettik.
Konstantin.
Ben bir kere çektim. Ben bir kere
Hayran kaldım diyebilirim. Yıllar öncesinden bu kadar güzel dizayn edilmiş, el emeğiyle hazırlanmış bir köşk görmemiştim açıkçası. Onun anılarını, burada yaşadığını bilmek de bize çok güzel geldi. Bayram dolayısıyla geldik. Tatilimizi burada değerlendirelim istedik. Hem de aile ziyareti yapalım istedik.
Bayram dolayısıyla geldik. Aile ziyareti. Hem ziyaret hem de tarihi yerleri görmek için geldik. Trabzon çok güzel. Bu Atatürk Köşkü'ne ilk defa geldik ve mükemmel bir yer. Yani çok güzel bir bakım yapılmış. Ya bura bizim tarihi yerimiz. Bura bizim mirasımız.
İşte bayram dolayısıyla bir gezelim dedik Ayasofya'yı. Ona geldik.
Daha önce gelmiştim de şimdi ailemle geldim. Hem bayram dedik hem ziyaret, tatil yapalım dedik. Güzel, Trabzon güzel, beğendik. Güzel işte tarihi yerleri geziyoruz.